Kuşların, cinlerin ve insanların sultanı Hz. Süleyman. Hz. Süleyman, Davud peygamberin oğluydu. Onun ölümünden sonra 13 yaşında İsrailoğullarının başına geçmiş ve kendisine peygamberlik de verilmişti. Babası gibi hem peygamberlik hem de hükümdarlık görevini bir arada yapmıştı. Daha babasının sağlığında çocuk yaşlardayken doğru kararlar verebilecek olgunluğa sahipti. Kur'an-ı Kerim'de En'am suresi 84. ayette Hz. Süleyman'a peygamberlik verildiği bildirilmektedir. Biz ona İshak'ı ve Yakup'u armağan ettik. Hepsini hidayete erdirdik. Daha önce Nuh'u da hidayete erdirmiştik. Zürriyetinden Davud'u, Süleyman'ı, Eyyub'u, Yusuf'u, Musa'yı ve Harun'u da. İyilik yapanları işte böyle mükafatlandırırız. Süleyman Peygamber, "Ya Rab, bana hiçbir kimsede bulunmayan bir kudret ve devlet ihsan eyle," diye dua etmişti. Duası kabul edilmiş, cinlerin, rüzgarın ve hayvanların da insanlar gibi Süleyman Peygamber'e itaat etmeleri emredilmişti. Babası Davud kuşların dilini anlarken Süleyman Peygamber onlarla konuşuyordu. Onun saltanatı o kadar genişlemişti ki sadece insanları değil, diğer canlıları da kuşatır olmuştu. Kendisine İsmi Azam duası, bütün yaratılmışların dili ve cinlerin sırları öğretilmişti. Peygamberlikle birlikte verilen ilim, hikmet ve sultanlık yetkisini insanları doğru yola kavuşturmak için kullanmıştı. İnsanlar arasında adaleti gözetmiş ve onlara şefkatle yaklaşmıştı. Şehirlerin kurulması, yeryüzünün imar edilmesi, yeşillendirilmesi, fen ve sanatta ilerlemesi için emrindekilerin her birine iş taksimi yapmıştı. Yolların yapılması, taşların yontulup kazılması, demircilik ve derin sularda dalgıçlık yapmak gibi işleri cinlere vermişti. Çiftçilik, çobanlık, ticaret, sanat gibi işleri de insanlara paylaştırdı. Hayvanları da nöbet tutma, yük taşıyıp çekme işlerinde görevlendirdi. İnsanlardan, cinlerden ve hayvanlardan büyük bir ordu kurdu. Hepsi Süleyman Peygamber'in emrine itaat ettiler. Kudüs'te büyük bir saray yapmaya başlamış, bu sarayı 13 senede tamamlamıştı. Bu sarayın yapılışında insanlardan ve cinlerden birçoğu Süleyman Peygamber'in emrinde çalışmışlardı. Hazreti Süleyman, cinlerden ve insanlardan oluşan ordusu ile kurduğu hakimiyeti muhteşem bir saraydan yönetiyordu.
Ve bu saray döneminin en ileri tekniği kullanılarak yapılmıştı. Sarayda göz alıcı sanat eserleri ve görenleri hayran bırakan değerli eşyalar vardı. Hz. Süleyman, kuşların ve cinlerin görevli olduğu ordusunu sık sık denetlerdi. Böyle bir denetim sırasında Hüd hüd kuşunun yerinde olmadığını görmüştü. Farklı ülkeleri dolaşıp haber getiren bu kuşun neden gelmediğini komutanlar da bilmiyordu. Kanat seslerinin duyulmasıyla herkes rahatlamıştı. Belli ki Hüd hüd kuşu çok uzak yerlerden geliyordu. Hüd hüd, Sebe ülkesine gitmiş, Süleyman Peygamber'e bu ülkeden haberler getirmişti. Bu olay Kur'an'da şöyle anlatılmaktadır. Senin kuşatamadığın, öğrenemediğin şeyi ben kuşattım ve sana Saba'dan doğruluğu kesin bir haber getirdim. Gerçekten ben onlara hükmetmekte olan bir kadın buldum ki ona her şeyden bolca verilmiştir ve büyük bir tahtı var. Onu ve kavmini Allah'ı bırakıp da güneşe secde ederlerken buldum. Şeytan onlara yaptıklarını süslemiştir. Böylece onları doğru yoldan alıkoymuştur. Bundan dolayı onlar hidayet bulmuyorlar. Bunun üzerine Hazreti Süleyman, Allah'a değil de güneşe secde eden Sebe halkını imana davet etmek için onlara Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla başlayan bir mektup göndermişti. Gerçek şu ki, bu mektup Süleyman'dan gelmektedir ve şüphesiz Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla başlamaktadır. İçinde de bana karşı büyüklük göstermeyin ve bana Müslümanlar olarak gelin diye yazılmaktadır. Neml Suresi 30-31. Sebe Melikesi, Hz. Süleyman'ın bu mektubu karşısında çok şaşırmıştı. Kendisini bozguna uğratacağından emin olduğu bu hükümdarı kararından vazgeçirmek için ona hediyeler göndermek yolunu seçmişti. Ama Hz. Süleyman Sebe Melikesi Belkıs'ın hediyelerini geri çevirmişti. Gelen elçilere Hz. Süleyman'ın cevabı şu şekilde olmuştu. Sizler bana mal ile yardımda mı bulunmak istiyorsunuz? Allah'ın bana verdiği, size verdiğinden daha hayırlıdır. Hayır, siz hediyenizle sevinip övünebilirsiniz, dedi. Sen onlara dön, biz onlara öyle ordularla geliriz ki onların karşı koymaları mümkün değil ve biz onları oradan horlanmış, aşağılanmış ve küçük düşürülmüşler olarak sürüp çıkarırız.
Elçileri geri dönüp Belkıs'a olanları anlatmışlardı. Süleyman peygamberin kararlı olduğunu görünce kıymetli hediyelerini geri çeviren Süleyman'ı yakından tanımak için yol hazırlıklarına başlamıştı. Yola çıkmadan önce kıymetli tahtını güvenilir bir yere saklamıştı. Filistin ile Sebe ülkesinin arası aylarca süren yol demekti. Ama Süleyman, Belkıs'a gerçekleri daha kolay kavratabilmek için bir mucize göstermek istiyordu. O yüzden Belkıs daha yoldayken Süleyman'ın veziri tahtı getirmiş ve üzerinde Belkıs tanıyamasın diye bazı değişiklikler yapılmıştı. Sebe Melikesi Belkıs, Hz. Süleyman'ın sarayına gittiğinde o güne kadar hiç görmediği büyük bir zenginlikle karşılaşmıştı. Kristal camlardan yapılmış köşkün içinde Belkıs'ın tahtı gizlenmişti. Bu tahtın kendisine ait olduğu söylendi. Ona, köşke gir denildi. Onu görünce derin bir su sandı ve eteğini çekerek ayaklarını açtı. Süleyman dedi ki, gerçekte bu, saydam camdan olma düzeltilmiş bir köşk zemindir. Dedi ki, Rabbim, gerçekten ben kendime zulmettim. Artık ben Süleyman'la birlikte alemlerin Rabbi olan Allah'a teslim oldum. Neml Suresi 44. Belkıs, Hz. Süleyman'ın peygamber olduğuna iman etmişti. Süleyman, Belkıs'a evlenme teklifi yapmış ve Belkıs da bu teklifi kabul etmişti. Belkıs iyi bir yönetici olduğu için Hz. Süleyman, Belkıs'ın Sebe ülkesini yönetmeye devam etmesini istemişti. Rüzgarlar Süleyman'ın emri altında olduğu için de kısa bir sürede bu ülkeye gidip gelebiliyordu. Her ikisi de ülkelerini idare etmeye devam etmişlerdi. Hz. Süleyman, babası Hz. Davud zamanında Kudüs'te yapılmaya başlanan ve yarım kalan mescidi yaptırmaya başlamıştı. Emrinde bulunan cinler, ustalar, işçiler sarayın tamamlanmasıyla meşguldüler. Mescidin yapımı uzun yıllar sürdü. İşlerin aksamaması için Hz. Süleyman sürekli işçileri denetliyordu. 40 yıl hükümdarlık yapmış, oldukça yaşlanmıştı ve bedeni eski gücünü kaybetmişti. Asasına yani bastonuna dayanıp uzaktan işçilerin çalışmalarını izlemeye başladı. Bu sırada ömrü bitip eceli gelmişti. Süleyman Peygamber asasına dayandığı halde ayakta vefat etmiş, uzun bir müddet öylece kalmıştı. Çalışanlar işlerine devam ediyor, halk da oraya gelip gidiyordu.
Süleyman'ı uzakta ayakta durur vaziyette görüyorlardı ama hiç kimse yanına yaklaşmıyordu. Mescidin yapılmasını tamamlamışlardı. Bu mescidin adı Mescid-i Aksa'ydı. Asasının yere değen kısmını güve kurdu yiyip asa kırılınca cesedi yere yıkıldı. Bu olaya şahit olan insanlar ve cinler hemen koştular. Bir de gördüler ki Hz. Süleyman çoktan vefat etmiş. Bunun üzerine cinler kendi aralarında, eğer biz olacakları, görünmeyen gizli şeyleri bilmiş olsaydık, Hz. Süleyman'ın öldüğünden haberimiz olurdu. Allah kimseye geleceği bilme yeteneğini vermemiştir diye konuşmaya başlamışlardı. Böylece Yüce Allah, Hz. Süleyman'ın vefatı ile onlara gereken dersi de vermiş oluyordu.